İyi günler arkadaşlar. Satiye'nin Hayatı, Hayata Dair Her Şey kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz benim sevgili gönül dostlarım. Ben köyde mahsur kaldım. Ee, köye geldim iş yaparım diye. Böyle havanın şöyle durumunu da göstereyim size. İki günden beri hiç aralıksız ince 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 yağmur yağıyor arkadaşlar. Bir şey yapamadım. Anca şu odunun birazını taşıdım. Ve de bir evin altında tut ağacım vardı. Betona çok şey geliyordu. Onu çıkarttım. Başka hiçbir şey yapamadım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın <laughs> çok güzel sine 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 yağmur yağıyor. Tamam, berekettir. Ama ben iş yapamıyorum. Ee, sağlık olsun. Ne yaptım? Ben de tavuklarımı koyuverdim. Şu gördüğünüz gibi şu tutu buradan çıkarttım canlar. Ee, bu betona dediler büyüdükçe betonu patlatır. Bunu şimdi köküyle birlikte e, direktör deriz biz. Direktöre çıkarttırdım Bayram abiye. Onu uygun bir yere hava açılınca diktireceğim. Yukarılara doğru. Yine bu maskaraları koyuverdim. Hey, nasıl şey yapmış, ıslanmışlar baksana. <laughs> Onları koyuverdim orada. Şimdi e, oğlumla gelinim geliyor. Yunus'la Gülten geliyor. Bu akşam da güzel bir videomu onlarla tamamlarım. Ben de ıspanak yemeği falan yapıyorum. E, köydeyim. Zonguldak'ta iki gün durdum. Zonguldak videom var. İki gün durdum. İki gün sonra tekrar iş yaparım diye köye geldim. E, köyde de böyle bir gün hava açıktı. İkinci gün yağmur sürpriziyle karşılaştım. <laughs> Eşim gel diyor. Yok dedim, ben mahsur kaldım, gelemem. <laughs> Hava açılacak dedim. Salı güne kadar yağmurlu söylüyor. Salı günü açık söylüyor. Arkadaşlar dün deprem olmuş. Zannedersem bana söylentiler e, Bolu üzerinde olmuş. Eğer yaralı kardeşlerimiz varsa e, acil şifalar diliyorum. E, çok çok geçmiş olsun. Burada da hissetilmiş ama ben hissetmedim. Ben o, o aralar aşağılardaydım. Bahçelerdeydim, hissetmedim. Eşim hafif Zonguldak'ta bir oldu dedi. Gelinim anne ben Karabük'te çok az duydum dedi. E, bilmiyorum arkadaşlar. Allah yaradan Allah sonumuzu hayır etsin. Hayırlara vesile olsun. Hep birbirimize dua edelim. Hep dua edelim. Hep paylaşalım. Hayat paylaştıkça güzel. Kimse kesesini öbür dünyaya götürmüyor. Yani ne bileyim arkadaşlar. Hepinize e, sevgiyle, selamla, selamla, duayla kucaklıyorum. Hepinize dua ediyorum. Tekrar bir işle, iş yaparken görüşürüz. Şimdi ben hem evlerimi temizliyorum hem bir yandan yemek yapıyorum. Böyle günümü geçiriyorum köyde. Mısır yarması yaptırıyorum. <laughs> Bu daha yıkanacak, kabuğu çıkacak onun.
Bu da mısır unu. Bir de onun yukarısına bakalım bakayım. Ee, Devrek yolu üzerinde ateş değmeni arkadaşlar. Bakın mısıra. Buradan gidiyor mısır. Aşağıdan un geliyor. Hem tavuk e, bunu un yaptırıyorum arkadaşlar. Mısır unu lazım oluyor diye. Şunu bakın, şu döneni mısır göcesi yaptırıyorum. Çok güzel mısır şey çorbası oluyor, yemeği oluyor. Ee, bir de civciv yemi yaptıracağım. Küçük, incecik. Bakın arkadaşta neler var. Arpa keşkeği var. Mısır yarması var. Buğday keşkeği var. Burgul var. Bakın buğday unu yazıyor. Hakiki buğday unu esmer un var. Ben şimdi biraz hepsinden de alacağım onları. Bu da buğday unu. Bakın unum nasıl geliyor. Arkadaşlar dün akşam rahatsızlandım da videomu bitiremedim. Oğluma dedim sen beni oğlum değirmene götür. Ben orada malzemelerimi yaptırayım. Ne zamandır yaptıramadım. Önümüzde yaz. Dedim kapının önünde bir şeyler yapar yapar yeriz. Çay değmeni arkadaşlar burası. Devrek yolu üzeri Çay Değmeni. Ate burası da Ateş Değmeni. Mahallenin adı Çay Değmeni Mahallesi. Burası da Ateş Değmeni. Oradan doğru buraya geliyor. Burada un oluyor. Burada da eliyor arkadaşlar. Kepeğini bir yere koyuyor, şeyini bir yere koyuyor. Daha benden hariç bak bir sürü getirmişler köylerden, yakın köylerden. Bakın, burada da şimdi kabuğu çıkmış. Bu e, mısır keşkeği derler buna da. Mısır keşkeği kabuğunu çıkarıyor. Hiç boğazı falan gıdıklamadan.
Daha bir sürü arkadaşlar. Ta, hayvan yemi ayrı. Burada var. Buradaki farklı. Bunlarda daha bir şey yok. Bu farklı. Burası farklı. Burası tarhana yapıyor. Şimdi yok, şimdi yok işte. Ne, kime ne lazım olunca. Burası farklı arkadaşlar. Buralar hayvan yemi, buğdayıydı, mısırıydı işte öğütmek isteyen, hayvanlarına yaptırmak isteyen her şey buralarda burada yapılıyor. Islanıp da yapılıyor oğlum. Şey çıkıyor, kabuğu çıkıyor ya, ıslanıp da yapılıyor. Sen buraya gelmedin daha değil mi? Biz babanla üç dört kere geldik buraya. Burada da kepiği çıkıyor.
Bir saat civarı. Araba kilitle git. Arabanı kilitle. Çekebilirsin. Hala da çekebilirsin.
İki kilo burgul aldım arkadaşlar. Saf doğal burgul aldım. Ben bunlara bakmaya kıyamıyorum. Şimdi gene bak yukarı çıkacağım. Şimdi bu da bu, e, başkasının mısırı. Ben buraya doyamıyorum da kıyamıyorum da arkadaşlar. Bak bu mısırın güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu benimkinden de güzel. Yeter ki benim Türkiye'mde olsun, yeter ki benim kardeşlerimde olsun. Komşuda pişen bize de düşer. Yeter ki herkeste olsun. Böyle bolluk bereket görünce ben e, çok seviniyorum arkadaşlar. Sadece benim değil. Bak benimkinden daha güzel diyorum bak bak size. Şöyle bakın değirmene. Kardeşimiz de çok iyi bir kardeş. Bak kimler gelmiş buraya. Cengiz ablasını sen gelmişsin. Sen Satiye ablanı şey yap. Orhan Topkaya kardeşimiz gelmiş. Cengiz Çaylı kardeşimiz gelmiş. İkinize de selam olsun. İkiniz de unutmayın Satiye ablanızı. Üç günlük dünya arkadaşlar. Kimseye kalmayın. Onu destek çıksınız, şey yapsınız. Ah kardeşlerim.
Hmm. Burayı da şimdi göreceğiz arkadaşlar. Bunu da çekeceğim. Kabuğunu bir tarafa, şeyini bir tarafa. Kardeşimizin değirmeni. Çek abla dedi. İstediğin gibi çekebilirsin dedi. Yoksa izin almadan ben biliyorsunuz arkadaşlar kimsenin bir şeyine yanaşamıyorum, çekemiyorum demeyince olmuyor. Bak, mısırı önce ne yaptı? Isladı. Kabuğunu çıkartıyor. Şimdi de döve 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 yapıyor. Allah razı olsun. Allah her zaman iyi insanlarla karşılaştırsın insanı. Cengiz Çaylı, duy sesimi ablasını. Satiye ablandan sana hiçbir zarar gelmez. Çok uzakta değiliz, yakınız. Çağırsak birbirimizi duyacağız yani öyle. Ee, Yenice, benim köyüm Yenice, senin köyün Devrek. Şunu da unutma, dünya kimseye kalmıyor ablasını. Sen çağır ablanı yanına. Ben size her zaman diyorum, ben büyümek istiyorum, ben gelişmek istiyorum, ben geçinmek istiyorum diye. Benim iki tane geçinmem var diye. Bak abla istediğin gibi ben herkese çektirmiyorum dedi. İstediğin gibi çekebilirsin dedi değirmenci kardeşimiz. Şuraya gelen mısırlara var arkadaşlar. O kadar güzel, o kadar güzel ki.
Sen yeni, sen yeni mi aldın oradan ya? Telefon edin sonra yenge yavru geldiyse eğer şu anda varsa hemen yenge yavru geleyim dedi söyledi. Sen kurban Allah tarafta.
Yok.
Şuraya gel şuraya.
Hadi işimiz bitti, şimdi gidiyoruz artık. Unumu yaptırdım, göcemi yaptırdım, yarmamı yaptırdım, hepsini yaptırdım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere tekrar. Sevgili dostlarım, geldik eve. Ee, bak ne yaptım. Çay değirmeninden gelirken geldik. Kaya dibinden direkt Yenice'nin pazarı bugün. Pazara gittik. Oradan tohum patatesiyle tohum soğanı aldım. Ee, eve geldik arkadaşlar. Biraz e, birkaç gün Ramazan'ın başında burada olacağım zannedersem, büyük bir ihtimal. Biraz kendime birer, birer kilo bir şey aldım. Hani e, çarşamba gecesi kalkıyoruz ya Allah'ın izniyle, Allah e, nasip kısmet ederse. Tohum patatesi yirmi otuz kilo yakın tohum patatesi aldım altı liradan. E, küçük baş şey, soğan aldım elli liradan kilosu. Bakın arkadaşlar, ateş değmeni olduğu için ateş değmeni sıcak. Ben bunları havalanması için bu mısır unu. Mısır unu bu. Bu mısır yarması. Mısır göcü, göce yani. Bu oradan aldığım e, gerçek şey burgulu arkadaşlar. Hani el, el değirmeni burgulu bu. Bunun buğdayı nasıl oluyor arkadaşlar? Bunun buğdayı gaza yıkanıyor. Kazanda kaynatılıyor. Kaynattıktan sonra gidip orada kepeği çıkılıp burada ince ince öğütülüyor. Bu öyle bir burgul. İki buçuk kilo aldım. O kadar üzerimde o kadar para vardı. Şimdi mısır unumda beyaz var arkadaşlar. Değil on kilo yakın var.
Bu mancarlara falan katmak için ince göce bu. Bu iri bak, bu iri arkadaşlar. Bunun farkına varırsınız. Bu iri, bu ince. Ama hepsi de sıcak olduğu için mutlaka havalanması lazım. Bu da yine beyaz mısırın ince gocası. Belki dedim tavuklarım kuluçkaya yatar da civciv çıkarır. Bunu civciv çok sever arkadaşlar. Bu böyle, burası, burası, burasını bunlar elenecek. Elendikten sonra arkadaşlar bakın ben nasıl saklıyorum ve senelerce bozulmadan, mısır unu e, bozulmadan nasıl saklıyorum size onu göstereceğim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Mısır unu çabuk acır. Acır yani, fazlası acır. Ya bu poşete koyup buzdolabında saklayacaksınız ya da ben e, çünkü bir bloğum doluyor. Bir blok daha çekeceğim. Nasıl saklıyorum? Nerede koyuyorum? Onu size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi geldim, zobam falan sönmüş. Zobamı falan yakacağım. Dediğim gibi dün akşam çocuklarına falan güzel bir video çekecektim. Ama rahatsızlandığım için çekemedim arkadaşlar. Ses tellerim hala ta iyi değil. Ben burada bu videomu kapatacağım. Bunları bir iki gün havalansın. Bir iki gün sonra tekrar kendi eleğimden de geçireceğim. Ondan sonra nasıl saklıyorum onu da anlatacağım sizlere.